Herkese merhabalar, ben Ataberk. Şimdi sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynuyoruz ve üçüncü bölümdeyiz. Evet, e, Lifeboat Survival Games serverında oynuyorum. <clears throat> Türk var mı bir bakalım. Uzun zamandır da oynamıyordum. Şu itemler de değişmiş, V I P itemler daha güzel olmuş. Bu map'i de severdim bilgisayarda. Bu başlayacağız. Nereye gidelim? Şurada tren vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oraya bir yardırırız. Türk yok herhalde. Biz mutlayalım. Mutlayalım. Evet. Türk isimli biri katılırsa çıkarırız. Başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aa koş. Hop. Süper. Ben gidiyorum. Tabanları yağlayalım. Şöyle bir de F beşe basabilmek olsa çok iyi olacak ya. Hele koşma gelse falan. Lan burada tren yok muydu? Ha var. Dan dan digi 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 ding dan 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 digan digan digi ding dan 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 digi dan digi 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 dan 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 digi dan digi digi digi. Evet, ölümsüzlük gitti. Şimdi bilgisayardakine hiç mi hiç benzemiyor biliyor musunuz? Bu tren ne ya? O rezillik ya. Pocket Edition şartlarında bu kadar oluyormuş. Chest. Chest gördüm sanki. Oğlum. Neyse şurada free kill var. Dostum gel buraya, seni öldürmeyeceğim. Merak etme. Oh. Nerede lan? İsmini gördüm sanki. Anam. Dostum merhaba. Oha yavaş. Lan ne oluyor? Lan. Oradan düşülüyormuş. Hmm. Arkadaş esrarengiz bir şekilde kayboldu. Ben bu trenden ayrılmalıyım. E, içeride. Oğlum ne oluyor? O adam kasılmamalı. İkinci kata falan mı çıkmış? Ne yapmış o? Evet. Aa, bilgisayarda şuraya düşmüştüm. <laughs> Abi bir kasılmışım var ya. Bilgisayarda bir de oraya düştüm. Dostum seni öldürmeyeceğim, merak etme. Ve buraya gel. Bu chest'e bakıyor. Arkana dönme. Dönmesene.
Lan yetişemiyorum, çok yavaş. Oğlum zıplamak yavaşlatıyor mu burada? Bilgisayarda hızlandırıyordu. Hop. Ana bir de knockback de çıkmış artık. Dostum öleceksin. Uğraşma. Elinde sonunda öleceksin. Oba. Miss Fortune. Ay. Oh mis. Çok güzel itemler oldu. Lan. Heh. O şehre geldik. Buradan şimdi güzel şeyler buluruz herhalde. Dam dam dim dam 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 dam. Oh, chest. Chest. Demir. Havuç da alalım, ne olur ne olmaz. Şimdi bunu buraya, pardon, bunu buraya. Bunu buraya. O kekleri savaş anında, anında kullanmanız çok etkili oluyor. Böyle dövüşüyorsunuz. Dayak yediniz, canınız çok azaldı. Yere koyuyorsunuz, hüpletiyorsunuz direkt. Canınız full oluveriyor. Tabi serici kekin üstüne abanmanız gerekiyor yoksa. Ah, chest. Yenilenmişler. Var mı lan böyle saçmalık? Diamond. Ee, şuraya koyalım. Lan bir de shift'e basma olsa. Arkadaşın teki geldi. Bir selamlayalım. Anam ne oluyor lan? Oğlum bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor kız. Biri var orada. İnşallah sesi kısıktır arkadaşın. Hey motherfucker. Geber. Ho ho ho. Oha, adam öldürünce hepsi mi gidiyor? Sıfırlanıyor. Kötü lan. Tamam tamam. Devam edelim hadi. Bir dakika. Hala çalışıyor mu bu bug? <laughs> Oğlum niye bu kadar yavaş kırılıyor bu? Şuradan anlarız şimdi.
İçinde kalıyordunuz. Ha, çalışıyor. Süper. Şu çitlerden mis geçiliyor. Bakın örneğin şöyle geçebiliyorsunuz. <laughs> Bu şeyde e, bilgisayarda bucket serverlarda da e, kaça kadar da hatırlamıyorum da bir sürüme kadar o hata kullanılıyordu. Sonra çözdüler. Ne güzel lan. Böyle gizli yerlere girebiliyordum. Kırarak. Lag'dan yararlanarak. Veya modemi kapatıyordum ben. Bir, birkaç saniyeliğine böyle. O sırada kırıp giriyordum. Çok güzel oluyordu. <laughs> Ah dur, sulu yer değil mi burası? Takip. Oo. Şu shift türünde bir tuş olsa. Ben hiç riske girmeyeyim ya. Orada chest gördüm herhalde. Görmemişim. Şu knockback olayı güzel olmuş ya. Hani adamı vurunca böyle adam fırlıyor falan. Hmm. Adamlar nerede ya? Çok sıkıcı böyle. Adam dövmek istiyorum ben. Neyse bir tane dövdük en azından. Bir dakika sonra deathmatch başlıyor. Herkes bir odaya çekiliyor. Orada da dövüşüyorlar. Dan dan digi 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 din dan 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 digan digan digi din dan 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 digi dan digi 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 dan digi. Ulan bir zaman bir zamanlar şey vardı. Bunların içinden yemek falan çıkıyordu. <clears throat> Çimlerin içinden. Keşfettiğimde çok sevinmiştim. Ah, birisi var. Beni görme, beni görme. Görmedi beni. Dur, çaktırmadan arkadan yanaşalım. Dostum ben arkanda değilim. Beni görme sakın. Merak etme, arkanda değilim. Arkana dönme. Oha. Geber oğlum. Dostum. Nasıl bir knockback'tir o? Seni öldürmek gibi bir niyetim yok. Dostum kaçmamalısın. What the fuck? Ah! Oğlum <laughs> olmadı ya. <laughs> Sakın bunları <laughs> Deathmatch'ta denemeyin arkadaşlar. Savaşa girmek yerine zaten herkes bana fokuslanmıştı. Böyle pasta almaya çalışıyordum. Adamı vurduğum anda pasta elimden gittiği için o taktik işe yaramıyor. O inşallah düzeltilir yani. Adamı vurduğum anda şuradaki elimde olan itemler hariç hepsi sıfırlanıyor. Ve pastayı yere koyup bir şey yapamıyorsun, alamıyorsun. Önceden öyle bir şey yapabiliyordum. <clears throat> Şimdi olmadı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.